Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün ne yapıyorum? Hemen sizlerle paylaşayım. Benim yarın Elif kızımın doğum günü. Onun için kolay bir pasta yapacağım. Bu tarifimi sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarifimin kekini bu sefer kakaosuz yapacağım. Kakaolu tarifim kanalımda mevcut. Zeynep'in doğum gününe yapmıştım onu. Bunun keki de kakaosuz olacak. Şimdi hemen ben size malzemelerini tanıtayım. Yapım aşamasına başlayalım. iki adet yumurta, bir çay bardağı yoğurt veya süt kullanabilirsiniz. bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı da sıvı yağ. Ben hemen malzemelerimi alayım. Yumurtalarımı daha öncesinden yıkadım. Şimdi bir çay bardağı da şekerimi ilave ediyorum. Şimdi bir çay bardağı yoğurdumu döküyorum. Bir, bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Kıvamdır. Şimdi iki çay bardağı unumu aldım. Unun miktarı markasına göre değişkenlik gösterdiği için onu siz ayarlayabilirsiniz. iki paket kabartma tozu unumla beraber eliyorum ki daha güzel aktifleşsin diye. Bir paket de şekerli vanilin. Hemen eliyorum. Mutlaka unu eleyin. Kek hamurlarında olsun, diğer hamurlarda olsun. Elenmiş unla yapılan her şey güzel oluyor. Ununuzu eleyin. Evet arkadaşlar, kekimizin kıvamı böyle akışkan bir kıvam olacak. Bu şekilde. Şimdi ben kalıbımı yağlıyorum. Altına yağlı kağıt serseniz daha güzel olur. Ben yağlıyorum. Her yerine güzelce kolay çıkması için bu şekilde yağlayacağım. Şimdi ben bunu kalıbıma alayım.
Kekin e, şeyi ince olsun diye, tabanı ince olsun diye ben büyük kalıp kullandım. Bu ölçü normalde biraz daha küçük kalıba. Alt üst ayarda yüz yetmiş dereceye ayarlıyorum ben. iki dakika üç dakika ısınsın. Kalıbımı böyle birkaç kez tezgaha vuruyorum. Kabarcıkları çıksın diye. Bunu mutlaka yapın. Ben fırınıma gönderiyorum. Hadi bakalım güzel piş. Tekrardan merhaba. Kekimiz fırında pişerken ben hemen pastamın kremasını hazırlayayım. Hemen size malzemelerini tanıtayım. iki bardak süt koyacağım. üç yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı da buğday ya da mısır nişastası. Ben mısır nişastası kullandım. Hemen sütümü ben alayım. Böyle bir bardak. Böyle iki bardak. Şekerimi ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum. Ve nişastamı. Bir güzel karıştırayım bunları. Ocağa almadan önce böyle karıştırıyorum ki topaklanma falan olmasın diye. Şimdi burada bir yemek kaşığı tereyağım ve bir paket vanilyam var. Bunu kremam piştikten sonra içine ilave edeceğim. Ocağımın altını açayım. Karıştıra karıştıra koyulaşana kadar pişireceğim. Evet, kızımın doğum günü için pasta yapayım dedim. Bugünkü videomda böyle olsun istedim. Kızım on üç yaşına girecek. Okulun açıldığı güne denk geldi. Anne doğum günüm benim diyor. Aslında ona sürpriz doğum günü pastası yapmayı çok isterdim ama maalesef kameramanlığımı kendisi yaptığı için pastanın da ona yapıldığının farkında. O yüzden sürpriz yapamayacağım kızıma ama doğum günü kutlu olsun meleğimin, ilk göz ağrım. İyi ki doğdun canım kızım benim. Sürekli karıştırıyorum bunu. Koyu kıvam olacak. Koyu, koyu kıvam olması için ben buna krema ekleniyor. Ben krema eklemeyeceğim. Krem şantı da ekleniyor. Ben eklemeyeceğim. Ben katı bir krema olsun istediğim için bunları bırakmayacağım. Ama siz eğer isterseniz elli gram, elli milim pardon, krema ekleyebilirsiniz. Ya da yarım poşet krem şanti ekleyebilirsiniz. Ben bunları eklemeyeceğim ama tarifte var. Ben katı olsun istiyorum.
Evet arkadaşlar, kekim şu anda pişti. Birazdan kontrol edip kürdan testiyle çıkaracağım fırından. Evet, kekimiz temiz çıktı. Şimdi fırından alabilirim. Kekimizi gördüğünüz gibi yumuşacık. Çok da güzel oldu. Böyle açayım. Böyle ince tabanlı bir kek olsun istedim. Çünkü üstüne krema falan dökeceğim için tabanının ince olması benim tercihim. Evet, ben şimdi kremasını ocağa aldım. Ara ara karıştıracağım. Koyu kıvam olana kadar. Koyu kıvam olduktan sonra ilk sıcağı çıkınca kekimin üstüne direkt dökeceğim. Evet, gördüğünüz gibi göz göz oldu. Kaynamaya başladı. Kıvamı bu şekilde. Ben altını kapatıyorum. Dibi tutmasın, kenara alacağım. Koyulaştı. Tam istediğim kıvam oldu. Sürekli karıştıracağım ki ben bunu dibi hala sıcak tutmasın. Evet, şimdi bir yemek kaşığı tereyağını oda sıcaklığında içine bırakıyorum. Güzelce karıştıracağım. Çok güzel bir kıvam oldu. Tam istediğim. Şimdi vanilyamı da ekleyeyim. Şimdi yarım çay bardağı ılık sütümle kekimi ıslatıyorum. Şimdi böyle kremamı üzerine döküyorum. Böyle her yerine kaşık değdirmeden, hiçbir şey değdirmeden düz olması için sallıyorum ben. Böyle her yerine eşit gitsin. Şimdi kremam soğuyunca dolaba alıp biraz bekleteceğim. Sonra üstünün kremasıyla çikolatasını hazırlayıp dökeceğim. En son aşamaya geldik şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi iki yüz milimlik sıvı kremamızı ben tavanın içerisine alıyorum. Şimdi seksen gramlık çikolatamı, sütlü çikolata, O da ısısında olacak. Isınan kremamın içerisine ekliyorum. Bu da yüz gramlık çikolata. Toplam yüz seksen gram. yüz seksen gram çikolatayı eriteceğim. İsteyen bitter ve sütlü çikolata da eritebilir. Tercih size bağlı. Krema ısındığı zaman altını kapatacağım. Kendi ısısında çikolatalar içinde eriyecek. Evet, ben şimdi krema ısındı. Altını kapattım. Çikolatalar da içinde erimeye başladı. Güzelce bir karıştıracağım ben bunları. Kremam soğuduğu zaman pastamın üzerini dökeceğim. Sıcakken sakın dökmeyin. Evet, kıvamı aldı. Şimdi ben burada bunu bir saat soğuması için bırakacağım. Soğuduktan sonra pastanın üzerine dökerken görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben dolaptan bakayım pastam nasıl olmuş. Çıkarttım şöyle. Hmm, güzel donmuş buz gibi. Şimdi ılıyan çikolata sosumu da üzerine dökeceğim ben. Şu köpükle şey kabarcıklar gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi üstü tamamen pürüzsüz oldu. Hiç hiçbir şekilde kaşık veya başka bir aletle yapmadım. Çünkü pütürlülük olsun istemiyorum. O yüzden böyle kendi kendine düzgün kaldı. Şimdi ben bunu bir gece dolapta bekleteceğim. Ondan sonra üstünün süsleme işlemlerinde tekrardan görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, pastamı dondurdum böyle. Bir gece bekledi dolapta. Ben bu videoyu pazar günü çektim. Pazartesi günü de kesim aşamasını size gösteriyorum. Bir gece dolapta kalması her zaman çok iyidir. Ama çok aceleniz varsa tabii üç dört saat dolapta bekletmeniz de yeterli olacaktır. Hemen ben böyle kenarlarını alayım. Çünkü çıkarken zor oluyor.
Evet, buyurun bu şekilde. İşte arkadaşlar, pastamız bu şekilde oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bir dilim keseceğim. Dur kızım.
Onu da ben yiyeceğim.
Şöyle hemen keseyim. Pastamızın süslemesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamızı dilimledim. Buyurun, bu dilim sizin için olsun. Kızımın doğum günü için yapmıştım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu tarif çok güzel. Misafirleriniz için de yapabilirsiniz. Doğum günü için de evde kendiniz yapabilirsiniz. Gayet pratik, kolay. Sadece aşaması var, bekliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece donması için bekliyoruz. O kadar. üç dört saat yeterli oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.